Uygulama 49'daki anteti çizelim şimdi de line komutuyla çizmeye başlıyoruz. Aşağı doğru 27 çiziyoruz. Sağa doğru 50 çiziyoruz. Yukarı doğru yine 27. Sola doğru 50 çizip komutu bitiriyoruz. Şimdi offset komutunu çalıştıralım. Ve offset mesafesini 15 yapalım. Bunu offset Tekrar çizgiyi yine 15 offset diyoruz komutu tekrar çalıştıralım. Bu sefer offset mesafesini altı yapalım. Alttan çizgiyi offset diyoruz. Komutu tekrar çalıştıralım. Bu sefer offset mesafesini 7 yapalım. Ve bu çizgiyi iki kere offset diyoruz. Yazı stilimizi ayarlayalım. Mitalik yazı seçiyoruz ve yükleyelim. İki buçuk yapıyoruz. Kapatıyoruz burayı. Şimdi yazılarımızı multiline text ile yazalım. Buraya ölçü yazıyoruz. Onun yanına işaret yazıyoruz. Daha bu tarafa da tolerans yazıyoruz. Bu antetimizi de hazırladık. Bunu tolerans ölçülerinde kullanacağız. Bunu da kaydedelim. İsim olarak da tolerans anteti ismini verip save tıklayarak kaydedelim.